Selam, yine ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bunu söylemeyeli bayağı bir uzun zaman oldu. <laughs> Ama bu defa farklı içeriklerle karşınızdayım arkadaşlar. UiPath içerikleri çekmeyi düşünüyorum. Zaten birkaç tane çektim ve kanala yolladım. YouTube Studio'da karşıma çıktı. Geri dönen takipçileriniz için veya kanalınızı ilk açan insanlar için bir tanıtım videosu babında video çekilmesini istiyor. Bu onlardan biri olacak benim için. Kanalda öncesinde dediğim gibi UiPath içerikleri bulunacak. Biraz da şey canımı sıkar oldu. Ben UiPath'e ilk başladığımda internette bir konu hakkında bir şey öğrenmek istediğimde karşıma hep böyle Hintçe içerikler veya böyle yabancı kaynaklar çıkıyordu. Ve bizim ülkemizde içerik üreten kişi sayısı az gibi geldi. Varsa da hani ben şey yapamadım, karşılaşmadım diyeyim. Hep yabancı kaynaklardan ilerledim. Bir tane olsun istedim. Artık UiPath'i Hintlilerin tekelinden almamız lazım diye düşündüm. Ama faşist değilim. Ondan da <laughs> bahsedeyim. Her neyse, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilgiliyseniz, öğrenmek istiyorsanız veya pratik olsun diye hatırlamak amaçlı yine videoları izleyecekseniz desteğinizi bekliyorum. Beğenebilirsiniz. Kanala abone olup o çan man cart curt onlara tıklayabilirsiniz. Ben hem kendi hafızamı fresh tutmak adına hem de araştırırken yeni bir şeyler öğrenmek adına buraya videolar yüklemeye devam edeceğim. Hem de bir takım yakın arkadaşlarım konuyla ilgili, onlara tek tek konuyu anlatmaktansa YouTube'a bir video yükleyeyim. Hem diğerleri görmüş olur hem de onlar faydalanmış olur diye düşünerek bu kanalı açma girişiminde bulundum. Söyleyeceklerim bu kadar. Her videonun sonunda söylediğim gibi videoları beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, beğenmediyseniz de yoruma sebebini yazarak beğenmemeyi tercih edebilirsiniz. Bu kadar söyleyeceklerim. Hoşça kalın.